Herkese merhaba. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir temizleme oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Bakın burada arabayı temizledim. Oyuncak odasını ve salonu temizledim. Ve tuvalet. Arkadaşlar bir kere burayı toplamak istemiştim. Yarım saat uğraşmıştım biliyorsunuz ki. Arkadaşlar şimdi ben hangi odayı temizlesem salonda da iyi olur. Çünkü çocuklar salonda çok, çok zaman geçirir. Ve çok şey yapar, çok şeyler yer. Ve bir şeyler düşürür, kırar, bir şeyler yapar. O yüzden ben salondan başlayacağım. Ama
Amazing! Amazing! Awesome! Amazing!
evet. Şimdi güzel soru.
Awesome! Well done!
Nere?
Awesome! Perfect! Good job! Good job!
Toz hava verek.
Amazing! Good job! Awesome!
Başka örümcek ağı göremiyorum ben burada. Arkadaşlar neden söylemiyorsunuz?
Good job!
O ya.
Amazing! Amazing! Well done! Well done! Perfect! Perfect! Perfect!
Şimdi kıracağım parçalarını yapacağız. Ama ilk önce bir temizleyelim.
Well done! Perfect!
Ve kaplarını yerleştireceğim.
Well done!
Awesome. Good job. Good job. Good job. Well done. Perfect.
Arkadaşlar salonu temizledik. Herhalde salon bitti ve ben de bittim. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir temizlemeye geçiyoruz. <coughs> Ben temiz arkadaşlar ben burayı temizlemeye canım çıkmıştı. Hiç temizleyememiştim, bıraktım. Salon temiz. Çocuk odası temiz. Ben çocuk oyuncak odası. Salon temiz. Başka oda. Salon temiz. <coughs> Arkadaşlar ben burayı derli toplu yapmıştım. Ne oldu? <coughs> Gitti herhalde. Ben burayı toplamıştım. Burayı toplamıştık arkadaşlar biz.
Good job.
Arkadaşlar çok yoruldum bu çocukların şey yapmalarında. Çok bunaltı geldim.
Amazing.
Çok yoruluyorum arkadaşlar. Bütün evi temizlemek için her yeri dağıtmışlar benim çocuklar.
Amazing. Good job.
İlk önce de şuraları mis gibi.
Awesome. Good job.
Biraz toz alıp bebek. <clears throat>
Amazing. Well done. Amazing.
Çok yoruldum ya. Çok yoruldum.
Perfect.
Ondan
Amazing.
çok yoruldum.
Awesome. Amazing. Awesome. Awesome. Perfect. Perfect. Well done. Good job. Well done. Well done. Good job. Awesome.
Perfect. Good job. Well done. Amazing.
Ha.
Good job.
Arkadaşlar çocuklar hep dağıttığı için biraz zorluk çıkar.
Good job. Amazing. Well done. Perfect. Good job. Good job. Amazing. Perfect. Well done.
Şimdi biraz resim yapalım da. En son resim yapacağım. Yani bir çocuğu yapacağım. Deneme bir, deneme iki, deneme üç, deneme dört, deneme beş, deneme altı, deneme yedi, deneme sekiz, deneme dokuz, deneme on, deneme on bir, deneme on iki, deneme on üç, deneme on dört, deneme on beş, deneme on altı, deneme, deneme on sekiz. Böyle çocuklar böyle boyar ya. Ben de öyle.
Amazing.
Arkadaşlar biraz reklamda takılayım diye yaptım. Çok iyi bir şey yapmışım. Biraz dinlerim diye yaptım. Arkadaşlar o zaman beni itiyorlar ve ben de havuzun içine rahatça düşüyorum. Ama hem de çok yoruldum arkadaşlar. Şimdi biraz da dinleneyim. Ama bir dakika bakalım. Hala orası düzgün mü? Düzgün değil mi? Ay burası çok iyi, düzgün. Temiz, temiz. Buralar hep temiz olsa. Arkadaşlar ben bunu dayandım ve yapacağım. Bu kilide bakın arkadaşlar. Her yeri temizleyeceğim şimdi. Biz bir kere bunu yapmıştık. Hiç dakika olmamıştı. Zamanında da kırk kırk bir dakika
Well done.
artık ben pes etmiştim. Çünkü çok zor bir şeydi. Şurayı temizlemek gerçekten çok zor.
Awesome.
Ben temizledim. Şuralar temiz. Arkadaşlar biz bir güven yapıp oh nereler bakalım şimdi.
Awesome.
Bakalım nereler.
Perfect.
Şöyle bakacağım.
Awesome.
Arkadaşlar Google çıktı ya. Ben burada evi temizliyorum. Çocuklar hep Google'dan takılıyor. Çok rahat. Oh şuna bak ya. Ne kadar pisletmişler buraları. Değil mi arkadaşlar? Çok pis yapmışlar. Aynı sokak çocukları gibi ha. Vallahi çok kir. Uf. Yapa yapa kolum bit. Kolum çok kötü. Artık yapmayacağım sanki gibi. Anam oldu, anam boyu. Nereye sileceğim onu bile bilmiyorum ya.
Perfect. Well done. Well done.
Amazing!
Her yer kirli.
Amazing! Perfect. Good job! Well done! Good job! Amazing! Perfect. Good job! Perfect. Amazing! Amazing! Well done! Well done!
Arkadaşlar, ben klavyeyi temizlemiştim biliyorsunuz ki tertemizdi buralar.
Awesome!
Arkadaşlar bunu yapamazsınız benden. Eğer bunu yapanlar varsa şimdiden onları buradan tebrik ediyorum.
Well done!
Ama çok zor. Bu oyunu yüklemeyin, sizin yorumunuzu istemiyorum. Ben çok yoruldum. Siz nasıl dayanacaksınız? Hiç bilmiyorum çünkü.
Well done!
Ama siz benim için dayanırsınız. Bu. Çok kötü. Tertemiz oldu, açıldı bak.
Perfect.
Hoş.
Well done! Well done!
Arkadaşlar çok yoruldum.
Awesome!
Ama yaptığım iş değiyor.
Good job!
Baksanıza.
Awesome!
Oyun vallahi çok şey ya. Burada hep böyle vidalama falan var arkadaşlar. Siz sakın bunu açmayın. Çünkü bu çok komik. on beş dakika oldu.
Good job! Awesome!
Temizledim.
Awesome! Amazing! Well done! Well done! Well done! Perfect. Perfect. Awesome! Perfect. Perfect. Good job! Well done! Amazing!
Hiç elleme istemiyorum. Arkadaşlar ben bunu tek tek temizliyorum bu arada. Arkadaşlar siz bunu geçerseniz vallahi size helal diyorum vallahi. Ben bilmiyorum. Bir sürü kırık çıkık daha var. Arkadaşlar siz buraya kadar geldiyseniz siz sakın böyle şeyler yapmayın, tamam mı? Böyle işlerde böyle işlere kapılmayın.
Good job!
Kardeşim koyuyoruz işte. Iy, çok kir görünüyor ya.
Well done!
Ben hiç sevmiyorum.
Awesome!
Bu şey koyar. Hı. Arkadaşlar ben bu odayı temizleyeceğim.
Amazing!
Temizleyemezsem benim için iyi olmaz.
Good job!
Baksanıza nasıl temiz oldu. Şuraya koyuver.
Amazing!
Tak şunu.
Good job!
İndir. İndir. İndirsene.
Amazing!
Şurada bir tane temiz. Temizleyiverek şunları da.
Perfect!
Allah Allah bismillah.
Maşallah efendim. Bir tane tozu alalım ilk önce. Şöyle. Dın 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 dın. Ay maşallah.
Well done.
Anası kurban ola. Şöyle koyayım.
Perfect.
Ay nasıl kir var ya.
Good job.
Ben burayı bitireyim. Kenarı
Amazing.
bir güzel toz alalım şimdi ilk önce. Şöyle.
Awesome.
Köşe başı temizlemem. Bak nasıl açıldı rengi ya.
Amazing.
Arkadaşlar yirmi dakikadır bak yapıyorum bunları.
Awesome. Awesome.
Artık hiç kimse e, biliyorsunuz ki artık hiç kimse e, istemiyorsanız nereye takacağım bunu? Ben nereye takacağım?
Well done.
İlk önce bunu.
Amazing.
Sonra bunu. Bunu. Hmm, bu mu? Hmm. Bu mu taraf? Taraf. Böyle mi? Böyle miydi? E, böyle miydi? E bunu nereye tak?
Perfect.
Taktım ya.
Perfect.
Ten denen, dın dın. Bu kadar zor bir iş gördünüz mü hayatınızda? Orta.
Ya ben bu yüzden sevmiyorum temizlik yapmayı. İki saat oldu.
Amazing!
Ay vallahi zengin olmak istiyorum ya ben bu oyunda. Ben bu oyunda zengin olayım daha iyi. Evet be. Bir, iki. Ben buraları da yapmıştım. Maşallah mis gibi yapmıştım.
Perfect.
Temizle. Arkadaşlar ben bittim ya.
Amazing!
Kolum iyi değil valla.
Well done! Well done!
Sonra da yaptık. Sonra bunu da sonra.
Amazing! Well done!
Bak nasıl güzel temizleniyor işte.
Awesome!
Ben bu odayı yaptığıma inanamıyorum. Çok yoruldum arkadaşlar.
Well done!
yirmi dört dakikada yapıyorum. Tam dört dakika geçti. dört dakikada bir sürü zaman geçti ya.
Perfect. Amazing. Good job. Awesome. Perfect.
Bir temizledik o kadar yani.
Awesome.
Burada bitirdik ya. Bilgisayar.
Perfect.
Bilgisayar. Kapat.
Perfect.
Arkadaşlar ben bu odayı bitirdim. Hoş. Huh. Temiz. Bir villa temiz. İkinci villa hiç temiz değil. Sadece iki yer temiz, o kadar. Arabayı temizledik. Köpeği temizlemedik. Dışı çok uzun. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. İyi günler, iyi akşamlar diye diyebilirim. Görüşürüz arkadaşlar. Seviyorum. Bay bay.